Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Toca Mila. Ben kendim alkışlıyorum. Başka alkışlayacak kimse yok çünkü.
Hadi başla başla.
Evet. Başladım. O yüzden boyama yapıyorum.
Tekrar.
Ne tekrar?
Tekrar yapalım.
E şöyle başladım yapmaya.
Video başla.
Bir tane Öcü diye bir şey başlamış.
Video başlangıcını bir daha yap.
Neden?
İşte ben de alkışlayacağım. Hadi.
Aşağı bir saniye bir daha başlayacakmışız.
Evet.
Bir saniye bir kulağını kapat, bir şey diyeceğim arkadaşlara. Kulağını kapat ve biraz uzaklaş bir. Biraz uzaklaş. Aslında kapatmayacağım zaten.
Ne dedin?
Bir şey demedim. Neyse tamam hadi. Bak kapat. Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toca Mila.
Bir şey var ya.
Aşağı bu arada tekrar niye e, başlattım derseniz e, baştan başlatmak istemediğim videoyu ben de durdurayım açayım dedim. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bana şaka mı yapacaksın?
Hayır. Sana ne şakası yapabilirim ki? Ha? Sana niye şaka yapayım şu an?
Bana bu şaka yapacak.
Hayır, yapmayacağım.
Şaka yapıyor.
Yapmıyorum.
Yap.
Aşağı resim çiziyorum şu an. Sen nasıl çiz şaka, şaka yapabilirim? Ha, hayaletim çizmiyor ya hani bunu. Neyse. Bu arada ben bu şey gördüm, direkt hemen çizmeye başladım. Çok yani güzel diyemeyeceğim. Çünkü PicsArt böyle çizimleri hep kolay kolay yapıyor. Daha doğrusu pixel art. Evet, buranın nasıl güzel bir resim olduğunu ben anladım. Hmm. Oo, güzel resim. Uzun sürer bu. Videomuz bir saat falan olursa arkadaşlar özür dilerim. Ama yüzün, gözünüz de uzun video görsün canım. Hep yarım saatlik şeyler yapıyordum. Evet. Ben böyle sallamasam boyuyorum ki hızlı geçsin. Ben tabii ki boyayıp atlamak isterdim sizin için. Ama siz de benim boyadığımı görün yani. Videodan boyama amaçlı değil ve bu arada bu boyama ve sohbet amaçlı bir video.
Arkadaşlar, burada bu Manifest Blackpink kavgaları fazla alev aldı sanki. Şu alevleri bir söndürsek mi? Artık çünkü itfaiye çağırsak sönmeyecek kadar oldu yani. Hayır tamam. Evet, ma- so- Manifest bir şey yapmadı ama Sueda yaptı. Sueda dedi o Blackpink'e. Tüm Manifest'i suçlayamazsınız tek bir kişinin suçu yüzünden. Değil mi? Sueda'yı da suçlamıyorum ben, tamam. Sueda'yı da suçlamıyorum. Evet.
Suçluyor. Sevmiyor Eda'yı.
Çünkü en sevdiğim Zoktay. En sevdiğim Sueda olmak zorunda değil.
Şapkalara yine yiyeceksin.
En sevdiğim Sueda olmak zorunda değil. Öyle bir zorunluluk yok. Tamam mı?
Tamam.
O yüzden istediğimi sevebilirim. İstediğim kadar istediğimi severim. O yüzden şey yapmadım ben. Neyse. Çok konuşmadan geçeceğim buraları. Bu arada arkadaşlar, ben hep şey diyorum size böyle. Size ne diye hitap edeyim? Nasıl istersiniz? Yorumlara yazın, çok e, istediğiniz bir hitap etme şekli varsa öyle söylerim. Bundan sonra. Yani istediğiniz varsa yani yazın. Yorumlar kısmı boşuna durmuyor. Bir şeyler yazabilirsiniz oraya. O yüzden şey yapabilirsiniz. Ha, burada yorumlarınız tablette açık değilse telefonda açık oluyor. Bunu bildirmek istedim. Telefonda her zaman açık oluyor yani benim bildiğim kadarıyla. Yani benim telefon, benim bir, bir tane telefon var, ben oradan bakıyorum hep. O yüzden telefonda olduğunu biliyorum.
Sence bizim evde kim oluyor şu an?
Abi.
Nereden?
<laughs> Nasıl bileyim?
Hmm.
E, bilirim a- e, abin erkek yani, her erkek hopluyor zıplıyor. Her erkek öyle.
Yanlış bilgi.
Ne gay sege.
Yanlış bilgi.
Sudenaz Ziyagil olma çabaları.
Yanlış, yanlış bilgi.
Sudenaz Ziyagil olma çabaları.
Tamam.
Ne gay? Sege. Ne gay sege. Bıdı bıdı. Bıdı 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 bıdı. Buraları atlayacağım ben.
Yanlış bilgi.
CapCut'ta ben burada buraları kısalaştırabilirim arkadaşlar.
Bitiremedim.
Bir saniye bekle. Görmem. Evet, videoyu tekrar açtım. Şimdi ona geldim arkadaşlar. Sizi beklettim biraz ama o sırada ona geldim. Görmem sanmıştım seni yanında o adamla. Sağ akş Ge gündüz bir şey hissetmedim. Gece bıçak karnıma. Benim de elimi bir başkası tutabilir. Beraber, beraber, beraber olduğumuz günleri kim ne bilir. Dın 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 dın. Görmem sanmıştım seni yanında o adamla. Gündüz bir şey hissetmedim, gece bıçak karnıma. Benim de elimi bir başkası tutabilir. Beraber olduğumuz günleri kim ne bilir. Arkadaşlar videomuz bu kadar sürsün bence. Şu ben kırk dokuza kadar, daha doğrusu elliye kadar gelemem. Çok şimdiden sıkıldım bile. Sıkıldım bile, o yüzden bay bay. Ee, kısa video yapmak isterdim. Bay bay.